Yani bizim şimdi şu kadarını söyleyelim efendim. Mesih-i Maud, ben bunu bizim Ahmedi kardeşlerimiz, seyircilerimiz söylemek istiyorum ki Allahu Teala Mesih-i Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı bu çağda gönderdi ki kul ve yaratıcı ve Allah arasında barış sağlasın.
Hı hı. Hı hı.
Gaybı. Ve bir insan eğer Ahmedi olduktan sonra Rabbine yaklaşmıyorsa ve bu ona nasip değilse o zaman onun kendini sorguya çekmesi lazım. Ben Ahmedi değilim.
Hı hı.
Çünkü her Ahmedi'nin hayatında mutlaka benim bir Rabbim vardır. O dualar kabul eder. Tamam, o benimle beraberdir. Bunu bir Ahmedi'nin tecrübeleriyle, kişisel tecrübeleriyle bilmesi lazım. Yani bunu yaşaması lazım. Veya yoksa onun Ahmedi olmanın bir anlamı yok, faydası yok.
Hı hı. Hı hı.
Yani bunu bizim bütün Ahmedi kardeşlerimizin bunu bilmesi, çünkü böyle olmasa o zaman biz ne kendimizi değiştirebiliriz ne etrafımızı değiştirebiliriz. Bizim büyük sorumluluğumuz var.
Evet.
Hazreti Emirül Müminin sık sık hep böyle hutbelerinde, yani şu anki halife değil, bütün halifeler efendim ibadet seviyelerinizi yükseltin diyorlar.
Hı hı.
Huzur sık sık neredeyse hemen hemen her hutbesinde söylüyor bir şekilde.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Ve bizim de ibadet seviyelerimizi değiştirme, ne diyeyim, yükseltmemiz lazım. Eğer 5 vakit namaz kılıyorsak bununla beraber teheccüde yönelmemiz lazım. Nafile namazlara yönelmemiz lazım. Nafile derken sadece namaz değil. Eğer biz ne diyeyim, farz olan bir şey varsa, bir şey mesela anne babaya itaat etmek farz diyelim.
Hı hı.
Kardeşlerin hak hukukuna dikkat etmemiz farz. Ama farzdan öte olan iyilikler yapmamız, hem kul haklar konusunda hem Allah haklar konusunda bunlar çok önemlidir efendim.
Evet.
Allahu Teala'ya yaklaşmak için, çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu söyledik. Bir insan nafilelerle Allah'a o kadar yaklaşır ki Allah onun eli olur, kolu olur, gözü olur ve Mesih-i Maud bunun için geldi efendim. Yani kısacası bu birkaç dakika kaldı, onu söyleyeyim.
Hı hı. Sağ olun hocam. Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederim yine bugün stüdyomuzda olduğunuz için.